Merhaba arkadaşlar. Merhaba oğlum.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Sarp'ın yeni oyuncağı. Burada böyle bir lavabomuz var. Buradan böyle su akıyor. Dur, açamamışız tam. Heh, açtık. Tamam. Şimdi oradan tabaklarını alıyorsun. Hadi bakalım. Evet. Tabaklarını alıyorsun anneciğim. Yıkıyorsun suyun altında. Evet. Yıkıyorsun. Ondan sonra burada kuruyor onlar, tamam mı? Suları gidecek. Evet. Devam et. Sarp, zevkli mi bulaşık yıkamak?
Hı?
Zevkli mi bulaşık yıkamak?
Ne?
Çok mu zevkli?
Çok zevkli.
Tamam. Ama dediğim gibi buraya koy, buraya koy. Yıkadığını oraya koy. Suları gitsin, tamam mı? Aferin. O ne yıkadın? Ne o?
Burada bebeği yapıyorum.
Evet, acı biberi yıkıyorsun. Kapatıyor musun suyu?
Diyorum.
Kapat bakalım. Kapandı. Aç bakalım şimdi yeniden. Tamam, devam et şimdi yıkamaya. Tamam. Devam et. Bak.
Bunun
Hı.
suya gitsin, kurularsın burada.
Tamam, evet, orada suları gidecek, onlar kurulanacaklar, tamam mı?
Bak.
Hı hı. Kapat suyunu. Boşa akmasın. Tamam mı oğlum? Tamam. Hadi devam et, devam et. Yıka bak, daha bir sürü bulaşığın var orada.
Bak.
Ah, düştük. Yıka bakalım hadi. Hadi bulaşıklarını yıka. Sebzelerini yıka. Mesela getir havucu. Havucu da yıka. Heh. İyice her tarafını güzelce. Havucun alt parçası nerede?
Orada.
Yok, orada değil. Bak tam orada.
Nerede, nerede, nerede?
Bak şurada işte. Al.
Kesme bıçağı.
Evet, kesme bıçağı.
Senin kesme bıçağın var mı?
Benim de var mutfakta.
Keselim.
Tamam, keseriz. Önce sen kes.
Ah.
Tamam, düzeltiriz, bir şey olmaz. Biz temiz olsunlar anneciğim. Yıka iyice. Yıka. Heh.
Nerede öbürü?
Hangisi?
Öbürü.
Neyin öbürü? Ağzına mı?
Abla. Bak annem bak.
Tamam, yıka onu da hadi.
Bak boya.
Hı hı.
Bunları kim yapmış olabilir?
Bilmem kim yapmış olabilir. Sen yapmış olabilirsin.
Yapalım.
Hadi yıka bakalım. Yıka güzelce. Bardakları da yıka. Bak o fincanları hiç yıkamadım. Fincanlar orada kirli kirli kaldılar. Yıka hepsini güzelce. Hayır, içmek yok sakın.
Kokusuna bakıyorum bir.
Ha tamam, tamam. Kokla.
Koku. Kok kok.
Ne kokuyor?
Kok.
Yıka güzelce, yıka. Tamam, dök, dök. Dök onu. Heh. Şimdi onu bırak, onu bırak. Tamam, o yıkandı. Şimdi şu yeşil fincanı al bakalım.
Nerede nerede?
Bak orada, orada, orada. Bak şurada. Şurada. Al. Şimdi bunu yıka. Dışını yıka güzelce. İçini de yıka. Bak dışını da yıka güzelce. Heh.
Kok kok kok.
Tamam. Boşaltalım onu. Tamam. Yıka güzelce. Ay suyun boşa akıyor çabuk. Diğerlerini de yıka. Şimdi şu tabakları al. Bak orada kaşıklarım var bir sürü. At hepsini lavaboya at. At güzelce yıkansınlar evet. Hı hı. Tamam evet. Tamam yeter yeter yeter. Heh.
Biraz da biraz da.
Evet evet tamam. Tamam kapattık suyumuz. Boşuna akmasın. Şimdi onları yerleştir sepetine. Kurusunlar onlar orada.
Bak anne.
Tamam oldu.
Ha.
Ne getireceksin şimdi? Tamam. Hadi onu da yıka. Bak suyun boşa aktı. Hadi. Tamam. Arabayı da yıka. Hadi bakalım. Evet. Yıka güzelce.
Bunun akdamısında akrambı.
Hı hı.
Piyo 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 çöp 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 çöp. Pizo ifsivdi.
Hı hı.
Onu bunu sepetime koydum.
Tamam.
Bunu bardak koydum.
Hı. Tamam.
Koksun.
Evet Sarp, nasıl? Zevkli mi bununla bulaşık yıkamak?
Zikle.
Eğlenceli mi anneciğim?
İnceleli.
Evet, çok eğlendik değil mi biz şimdi bunu çekerken? Bununla oynarken.
Bu oraya geliyor.
Şimdi evet, oraya geliyor. Şimdi biz bulaşıklarımızı yıkadık, bitirdik. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğiz. Sarp'ın oyunu bu akşamlık bitti. Herkese görüşürüz arkadaşlar diyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Size bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yep. Unutmayın. Hoşça görüşürüz.
Görüşürüz.